Hello hello, Walmart'tayız. Walmart burada bir süpermarket. Size süpermarketi dolaşmayacağım, aksine süpermarketin sonunda anahtar kopyalama merkezi var. Hem de tamı tamına bir dakika içerisinde. <laughs> Buradaki süpermarketin sonunda kasaların ucunda baktınız, çıktınız, aa dediniz, anahtarımı kopyalayayım, yapabiliyorsunuz. Amerika'da kendi işinizi kendiniz görüyorsunuz. Evet, bir iki tane anahtara 8 dolar verdik. Bir tane tanesi 4 dolara denk geldi. 48 de vergisi oldu. Asıl anahtarı buraya koyuyoruz. Burada içeride pıs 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 ses oluyor. Biz Can'la bayağı oluşumla bayağı eğlenceli bir şekilde izledik. Evet, bir dakika içerisinde beklerken burada şekil şüküllü anahtarlardan da yaptırabilirsiniz. Bunların tanesi 6 dolara denk geliyor. Hani anahtar karışmasını isterseniz tabii ki ise. Bakıyoruz. Gayet hızlı bir şekilde pıt attı bize hemen birincisini. Arkadan ikincisini yapmaya başladı.